Yusuf Kaplan, İnsanlık, insanlığını koruyabilecek mi? Büyük soruları soramaz ve bu soruların izini süremezsek insanlığın yok oluşuna yol açan saldırılara karşı sessiz kaldığımız için suç ortağı olmuş oluruz biz de. İnsanlığın sorunu ekonomik bunalım değil metafizik bunalım. İnsanlığın sorunu, ekonomik kriz değil metafizik krizdir, anlam krizi, manevi bunalım yani. Metafizik krizi göz ardı ederek sadece ekonomik, siyasi krizleri konuşmak, insanlıkla dalga geçmek gibi bir şeydir. Yaratıcı fikrinin, hakikat fikrinin yitirildiği, tabiatın delik deşik edildiği bir zaman diliminde sadece ekonomik krizleri konuşmak insanlığın temel ontolojik sorunlarını halletmeye yetmeyecektir. Ekonomik krizler çözülse bile, bu, insanlığın yok oluşunu, dünyanın cehenneme çevrilişini önlemeyecek, hatta aksine daha da katmerli hale getirerek içinden çıkılmaz boyutlar kazanmasına yol açacaktır. Ekonomik kalkınma veya büyüme ile insanlığın insanca bir dünyaya kavuşacağını sanmak, hem dünyayı, insanı ve dünyada olup bitenleri anlayamamak hem de çok büyük bir aldatmacadır. Hayatın anlamını yitirdiği, manevi bunalımın tavan yaptığı, insanın manevi olarak aç olduğu bir dünyada insanın maddi açlığını gidermeniz, insanca bir dünya inşa etmenizi sağlamayacaktır hiçbir zaman. İnsanlığın kökünü kazıma konusunda kimse Batılılarla yarışamaz. Thomas Paine, insanlığın kökünü kazıma konusunda kimse Batılılarla yarışamaz, demişti. Thomas Paine, kim mi? Amerikan devriminin gerçekleştirilmesinde kilit rol oynayan Fransız aydınlarından, eylemcilerinden ve yazarlarından biri. The Rights of Man başlıklı tarihi, insan hakları konusunda öncü bir kitaba imza atmış bir yazar, kabına sığmaz bir adam. Sömürgeciliğin kıtalar dolaştığı, emperyalizmin bütün insanlığa kan kusturduğu bir çağda tarihin kilometre taşlarından biri olan bir devrime, Amerikan devrimine tanıklık ve öncülük etmiş bir adam olarak Paine'den alıntıladığım cümle daha da önem kazanıyor. Amerikan devrimi, ABD'nin kurulmasını sağladı ama ne üzerine, nasıl hunharca kan dökülerek kuruldu ABD? İşte bu devrimin arka planını ve kuruluş sürecini iliklerine kadar yaşamış bir adam Thomas Paine. Batılıların barbarlıklarına bütün ürperticiliğiyle tanık olmuş biri. ABD kurulurken oluk oluk insan kanı akması, Batılıların tarihlerinde olağan hadiselerden biri ama milyonlarca yerlinin katledildiğini, kültürlerinin, medeniyet birikimlerimin yerle bir edildiğini, yaşanan ürpertici insanlık trajedilerinin hikayelerini bilmek bütün insanlığın hakkı. Ama Vietnam konusunda yüzlerce film çeken aşağılık Amerikalılar, yerlilere, yerlilerin kültür ve medeniyet birikimlerine ve zincirlere vurarak Afrika'dan köle olarak Amerika'ya getirdikleri zencilere, zencileri nasıl katlettiklerine dair adam gibi hiçbir film çekmediler henüz. Amerika'da yapılan insanlık ve kültür katliamı filmlerle vesaire adam gibi anlatılsın bütün insanlığa, insanlığın Batılılara duydukları ayartıcı ve yanılsatıcı hayranlık bir anda tuzla buz olur ve yerini inanılmaz bir nefrete bırakır.
Bir taşla birkaç kuş vurmak. Belki de bu gerçeklerin bir gün gün ışığına çıkartılabileceğini bildiklerinden olsa gerek, neredeyse yarım asırdır Müslümanları, terörist, vahşi, barbar, kan emici olarak lanse ederek, böylelikle yeni bir düşman icat ederek hem dünyanın dikkatini İslam'dan nefret edilmesine yoğunlaştırdılar hem batılı toplumların bu ürpertici tabloları görerek bir kez daha kendilerinin insana, insan haklarına ne kadar değer verdiği imajını oluşturmuş ve kitlelerin batı uygarlığına olan inançlarını meşrulaştırmış oldular hem de bizzat Müslüman toplumların İslam'dan soğumalarına, uzaklaşmalarına zemin hazırlamış oldular. Bir taşla birkaç kuş vurmak böyle olabilir ancak. Ama, yalanın sonsuza dek payidar olacağını sanmıyorum, diyorum fakat Kartacalıların nasıl tarihten silindiği, Endülüs medeniyetinin batıyı da, dünyayı da aydınlatan ışığının nasıl söndürüldüğü ve Endülüs'ün nasıl büsbütün tarihe gömüldüğü gibi yakıcı tarihi gerçekleri göz önünde bulundurarak Batılıların işlediği cinayetlerin teker teker bütün ayrıntılarıyla belgelenmesinin ve suratlarına çarpılmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Tarihte, insan hakları, hukuk, özgürlükler, diyerek insan türüne Batılılar kadar hakaret eden başka bir uygarlık olmadı. Yine insanlığın kökünü kazımaktan, kültür ve medeniyet birikimini barbarca, gözünü kırpmadan yerle bir etmekten çekinmeyen tek uygarlık, Batı uygarlığı. İnsanlığın önündeki tek seçenek. Özetle, pagan seküler kapitalist Batı uygarlığı, Tanrı'ya saldırıdır, insana saldırıdır, hakikate saldırıdır, insanlığa saldırıdır. Temel özelliği saldırı olan bir uygarlığı, insanlığın tek seçeneği gibi sunmak Batılıların işlediği bütün ürpertici suçlara ortak olmaktır. Batı uygarlığı, insanlığın geleceğini kararttı, umutlarını maddenin, araçların ve hazlarının kölesi yaparak yok etti. Şu an tek dayanağı, aklı çarmıha geren algı imparatorluğu, pasif nihilizm olarak adlandırdığım insanı hız, haz ve ayartı hapishanesine hapsederek uyuşturan Batı uygarlığı, insanlığın hem seçeneği değildir hem de insanlığın önündeki seçenekleri iğrenç bir yöntemle yok etmekten başka bir şey yapamıyor, uyuşturarak ve uyutarak insanın duyma ve düşünme meleklerini iptal ediyor. Nereye kadar sürer bu? Bir süre böyle gideceği anlaşılıyor ama insanlığın hem aklını, kalbini ve ruhunu hem de haysiyetini koruyabilen insanları Müslümanlar bu duruma, dur diyecekler ve insanlığın geleceğini yarın da Müslümanlar belirleyecekler. Bunun için çok iyi hazırlanmak, önümüzü açacak öncü kuşakları çok iyi yetiştirmek zorundayız. İslam insanlığın insanca bir hayata kavuşmasının yegane kaynağı ve şartıdır. O yüzden her zaman söylediğim gibi, dünya bize gebe, biz hakikate. Vesselam.